İçimde ritim ve bas var bunu bir dinle Bütün isterim şu an intihar de. Fareysen bile kedilere pisi pisi de Denizde şehrindeyim fakat ruhum misisipi Ortam içine gir ve de çık yakana Yapışır bu çocuk en hızlısı bizden kaçamaz Ufak kaçamak değil hedefim zirvedeki taht 808 kaydırır Şah şahveden mat Gemimdekileri verip aldım mi Kötü çocuk sokakta ve tatlı berisini. Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebesi. aldı çenesini çünkü gördü ebesi. <laughs>